Gençler geleceklerini kurgulayamıyor. Bugün Türkiye'den yurt dışına giden binlerce, on binlerce gencin olduğunu biliyoruz. Ve zannediliyor ki bu gençler sadece para için gidiyorlar. Cumhurbaşkanımız ne dedi? Sufli hevesler için. Neymiş sufli heves? Arabaymış, evmiş, şu. İşte bizi anlamıyorlar. Problem burada. Hani bunlar sufli heves, o zaman uçak için Katar'ın kapısına dayanmak da sufi heves oluyor herhalde. Yani o süfli ise bu da sufi bir heves oluyor herhalde.
Ya burada ne demek istiyorsunuz? Katar, uçak.
Gayet açık, anlayan anlıyor işte oraları. Dolayısıyla
Katar'dan uçak geldi Cumhurbaşkanı'nın filosuna.
Türkiye şu anda Katar'ın kapısına dayanmış vaziyette. Türkiye şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nin kapısına dayanmış vaziyette. Avrupa'nın, Amerika'nın kapısına dayanmış vaziyette. Ne yapıyor? Para istiyor. Ne için? Saraya belki bir oda daha yapmak için. Ne için? Belki filoya bir uçak daha için. Ne için? Belki konvoya bir araç daha için. Ama sizin için, benim için değil. Vatandaş için değil. Asıl kötü niyet, asıl kötü heves bunlardır. Bu ideolojiler altında, isimler adı altında sizin benim iyi niyetimiz suistimal edilerek her türlü pislik var. Her türlü hukuksuzluk var. Her türlü ahlaksızlık var. Dolayısıyla gençlerimizin farkı şu. Gençler bunu görmeye başladı. Dediler ki ya sen affedersin hani amiyane tabirle söyleyeyim, sen kimi yiyorsun ya?
Tabii.
Sen bana Atatürk diyorsun, yaptığın işlere bak.
Evet.
Sen bana din diyorsun, yaptığın işlere bak. Gençler bunu fark etti.
3500 lira. Bu parayı verenlerin hiç mi vicdanı sızlamıyor? Bir sorar mısın diye soruyor. Ne diyeceğim?
Bence sızlamıyor. Bence sızlamıyor. Hiç umurunda bile değil. Türkiye'de vatandaş, halk bu siyasetin umurunda değil. Tek meselesi ya konut projesi açıkladılar değil mi? Niye şimdi? Ben Cumhurbaşkanımızı dün değil önceki gece canlı yayında izledim. Öyle bir siyaset yapıyor ki kendileri, saygı ve selam ediyorum. Öyle bir siyaset yapıyor ki sanki 20 yıldır ülkeyi birileri yönetmiş. 3 ay önce bunlar iktidar olmuş. Ve bu diyor ki ben şimdi bunu yapacağım, ben şimdi şunu yapacağım.
Ha, enkaz devralmış sanki, öyle mi?
Ya evet, 20 yıldır konut yapacaksın. 10 milyon insan başvuruyor konut projesine. Ya bu 10 milyon insana 20 senede bir tane konut veremediniz mi ya? Şu amcama 3500 lira yerine adam gibi para veremediniz mi? 20 yıldır kim yönetiyor bu ülkeyi? Diyor ki Merkez Bankası'nın rezervi azalırsa bu millete ihanettir. Kim bunu eksiye düşürdü? Cumhurbaşkanı söylüyor. Bunu ben eksiye düşürmedim ki. Kendileri yaptılar. Kendi yaptıkları meseleleri bugün bize pazarlıyorlar. Ve ne yapıyorlar? Konut projesi yapacağız, EYT yapacağız, şunu yapacağız, bilmem vergi indireceğiz, ÖTV indireceğiz. Niye bugün söylüyorlar? Yarın seçim var çünkü. Seçimde eğer halkımız kanar oy verirse 5 yıl boyunca yine sürünecek ve daha kötüsünü söyleyeyim İsmail Bey. 2002'den beri bu ülkenin gelecek 20 yılı satılmıştı.
Ve biz bugün 20. yılın sonunda sıfırı tükettikleri için, satılanları yedikleri, har vurup harman savurdukları için krizle karşı karşıyayız. Eğer bir dönem daha bunlara şans verirsek unutmayın, gelecek 50 yılımız satılacak. Atatürk ta misak-ı milli kararlarından başlayıp Lozan'a kadar girdiği her ortamda ne söyledi? Kapitülasyonlar kabul edilemez. Bir ülkenin ekonomik bağımsızlığı olmadan siyasi bağımsızlığından söz edilemez. Atatürk her yerde bunu söyledi. Kapitülasyon neydi? Bugünkü özelleştirmeydi. Kapitülasyon bugün madenlerimizi Kanadalı'nın, Amerikalı'nın, Hollandalı'nın işletmesiydi. Bugün yapılıyor bunlar. Hangi bağımsızlıktan söz ediyoruz? Bizim Engin Arık rahmetli oldu. Toryum rezervimizle biz bütün enerji ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. Engin Arık Hoca rahmetli kendisi söylüyordu. Peki biz bugün toryumu çıkarıp reaktörleriyle birlikte elektrik üretebiliyor muyuz? Müsaade ediyorlar mı? Hayır. Biz Rusya ile işbirliği yapıp Akkuyu'da nükleer santral yapmak zorundayız. Biz kendi altın madenimizi işletebiliyor muyuz?
Bor, bizim borumuz var.
Borumuz var.
Dünyanın bor madeni bizde.
Dünyadaki %78 bor rezervi Türkiye'de. Dünyanın ticaretinde bor ticaretinin %80'i Türkiye'den geçiyor. Biz borun kilosunu patatesin kilosundan ucuz satıyoruz İsmail Bey. Yani yarın ham veriyoruz, yanı sıra bakın bu ekranda bor var.
Çünkü ham veriyoruz. İşlemeden.
Bor dediğimiz hayatın her yerinde. Hiçbir şeyin ana maddesi değil. Cep telefonu ekranımızın ham maddesi. Her şeyin ham maddesi bor. Biz şu anda desek ki ben bor vermiyorum kardeşim. Bu paraya vermiyorum. Ne olur biliyor musunuz?
Hı hı.
Hani bugün Çin kaynaklı çip krizinden bahsediyorlar ya.
Evet.
Dünyada bor krizi olur. Bizden başka bunu verebilecek hiç kimse yok. Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir zenginlik var.